And foot passengers.
Karton karton. Daha iki buçuk kilometre var. Bu şekilde. Fena acıktım ha. Yok.
Vardı.
Menüde ne var? Soğanları gördüm de.
Bugün İlhan Usta'nın saç kavurmasını yapacağız kızım.
Of.
Yalnız parmaklarına dikkat et. Sağlık sigortan var mı? Ferdi kaza sigortan.
Yok.
Neden diye sor.
Neden?
Parmaklarını yiyeceksin.
Ondan. <laughs> Çadırları kurduk. Levent Kendir. El salla.
Erdal. Odun kırıcımız. Son odun kırıcı.
Son odun.
<laughs>
Aman orman içi.
Bu benim çadır. Bu da Erdal'la İlhan'ın çadırı.
Şey yok, yara bantı var mıydı ya? Ee, bak acil yardım şeyi almıyoruz ya.
Ben de ben de var, aldım ben.
İlhan çok açım ya. Aa, geçmiş olsun. Tamam. Çok güzel öğrenmiş ama sen öğrenememişsin. Parmağını kestin. Hani bakayım parmağını bir göster. Sen ne demiştin bana? E, parmaklarını yiyeceğim dedin. Sen kendi parmaklarını yedin.
Evet, doğru diyorsun. Ben sana dedim dikkat et dedim bak.
Ya.
Rüzgar kesince de çok hoşmuş.
Kuzi kaşın çok orijinalmiş. <laughs>
Levent hocam da masum kediler var ya, böyle bakar ete, böyle aç kediler olur. Onun gibi bakıyoruz vallahi hepimiz.
Çok güzel görünüyor.
Acıktık ama değil mi ya? Kahvaltıyla andırıyoruz ama yani durum o yönden.
Arada işte fındık fıstık bir şeyler attık.
Evet.
Cevizli sucuk yedik.
Evet. Sayende iki tane sucuk bitirdik. Cevizli sucuk. Sağ olasın. Enerji oldu. Erdal açız.
Oluyor. Sabredin.
<laughs>
Şey. Evet abi. Haberlere çıkmayalım.
Tamam abi, bu kadar iyi, ben oraya çıkmam.
Çıkma çıkma. Yerler ıslak. İşte bu.
Şuradan al, şuradan.
Aşağı parende at. Ben atlarken çekeyim. Bak. Ya buralara çıkmayın ya.
Çok fena ya buralar.
Değil mi? Şükrü.
Gel gel, çekti çekti, tamam gel.
Gel kuzen gel.
Çekiyorum ben. Hep çekiyorum ben. Sen hiç merak etme.
Bir de şöyle çekeyim, şöyle çekeyim. Aman dikkat et. Çok güzel.
Tamam kuzen.
Daha sonra çok yavaş şey yaptım biraz.
Güzel manzara ya. Ya su sesi var aşağı, şelale bir şey var.
Hı?
Akarsu var aşağı.
Ee, işte şeye giden o neydi aşağıda
Yok şelale nasıl? Tamam.
Kestik.
o yüzünde, ha bu güzel işte. Evet, çok güzel.
Masum.
Evet.
O senin telefon çok güzel ha Erdal'ınki.
Hmm.
Ama altında Redmi Note yedi, Note sekiz yazıyor.
Onu kaldırabiliyor muyuz? Kaldır.
Kaldırabiliyorsun.
Evet, evet.
Tamam hadi. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Saat üç buçukta.